Çelik ile Çelen'in Çeşme Macerası. Çelik ve Çelen yaz tatili için aileleriyle birlikte Çeşme'ye gelirler. Güneş pırıl pırıl, deniz masmavidir. Otelin önünde anne babasıyla birlikte bavullarını yerleştirmek için otele giriş yaparlar. İlk durakları Ilıca plajıdır. Kum sıcacık, deniz ise ılık bir kucak gibi onları sarar. Çelen denizde yüzmeye bayılırken Çelik kumdan kale yapar. Kumda yapılan kaleler büyüdükçe iki kardeş kendilerini bir kum krallığında hisseder. Bir yandan dalgalarla savaşırken bir yandan kale surlarını tamir ederler. Ertesi gün Alaçatı'ya giderler. Rüzgar sörfü yapanların renkli yelkenlerini gören Çelik onlara hayran kalır. Büyüyünce ben de sörfçü olacağım der. Alaçatı sokaklarında dolaşırken rengarenk taş evler, lavanta kokuları ve serin rüzgar onları mutlu eder. Çelen küçük bir lavanta buketi toplar. Anne babası ile birlikte Çeşme Kalesi'ni ziyaret ederler.